Günaydın değerli izleyicilerimiz, hoş geldiniz Bu Toprağın Sesi'ne. Tüm üreticilerimize, çiftçilerimize merhaba diyerek programımıza başlıyoruz ve bugün aslında günlük yaşamlarımızda da gözlemlediğimiz hava olaylarının hayatımıza önümüzdeki dönemde nasıl etki edeceğini konuşacağız. Küresel ısınma var deniyor. Hayır, buzul çağına girdik diye programımızda çok değerli misafirlerimiz söylüyor. Amerika'nın ve Avrupa'nın özellikle son aylardaki haline bakıyoruz. Bir şeyler oluyor, bir şeyler değişiyor ama bunu tabii biz sadece sınırlı bilgimizle yorumlayacak kabiliyete haiz olmadığımız için işte bu programımızda çok değerli uzmanlarımızla birlikte bu boşluğu dolduracağız. Özetle iklim değişikliklerinin tarıma ve enerjiye etkilerini konuşacağız ki özellikle bu iki konunun da bir politikası var ve tırnak içerisinde gelişmiş diye yorumladığımız, bildiğimiz ülkeler iklim değişikliklerine göre tarım ve enerji politikalarını eğer yeniden revize edemezlerse ülkemiz nereye doğru gidecek? Belki temel sorularımızdan bir tanesinin de bu olması gerekiyor. Tabii ülkemiz için de ayrıntılı, detaylı bir değerlendirme yapacağız hem tarım hem de enerji konusunda ama İlk önce ulusal basında tarım ve çevreyle ilgili öne çıkan haberleri şöyle kısaca size bir aktaralım. Ardından sohbetimize başlayalım. Bugün basında tarım turumuzda bir de telefon bağlantımız olacak. Ülkemizdeki özellikle istihdam sorununa biraz vurgu yapacağız. Yine çok değerli bir konuğumuz aracılığıyla diyelim. Ve Vatan Gazetesi ile başlayacağız efendim. Şimdi çok karışık haberler var. Özellikle yıl sonunda enflasyon rakamlarının açıklanmasıyla birlikte ucuzlayan ve zam gelen ürünlerin hepsi değişik ve hepsi gıda ürünü. İnanın biz de işin içerisinden çok fazla çıkamadık. Bir yanda canlı dana en fazla yükselen ürün olurken et fiyatlarında düştüğü söyleniyor. En azından haberleri aktararak bu konudaki kafa karışıklığımızı belki biraz daha arttırabiliriz diye düşünüyorum efendim. Yine Yeni Çağ Gazetesi'nden de önemli bir haber aktaracağız sizlere. Onun sebebi de şu, neyin fiyatı yükseldiyse, zam geldiyse onun kaçı artıyor ve 2010 yılında et ve akaryakıt özellikle bu konuda rekor kırmış. Sabah gazetesinin Ankara ekine baktığımızda yine canlı hayvan ve kayısıya gelen zamlardan biraz söz edeceğiz sizlere. Sabah gazetesinin kendisine bakacağız ve karpuz ve domatesin yılın zam şampiyonu olduğunu söyleyeceğiz. Ardından Radikal gazetesinde belki de şöyle baktığımız zaman tarım için günün en anlamlı haberi yaş çay bedelleriyle ilgili bir haber var. Dünya Gazetesi'ne baktığımızda da özellikle yine Baharat bitkileri Hindistan'da çok üretiliyor ama orada soğandan sonra baharat krizi de başlamış. Bunun sebeplerine ilişkin şöyle kısaca bir haber de aktaracağım sizlere. Vatan Gazetesi ile başlıyoruz efendim. Pastırma, sucuk ucuzlamış. Tabii ne kadar ucuzlarsa ucuzlasın çok fazla mutfaklarımıza giremeyen ürünler bunlar. Çünkü özel ürünler ama biz yine de okuyalım. Yaz döneminde et fiyatının 24 liraya kadar tırmanmasıyla önlem olarak ithal edilen anguslar sucuk ve pastırma meraklılarını sevindirdi diyor haber. İthal etin fiyatları düşürmesiyle Ağustos döneminde 55 liraya kadar tırmanan pastırmanın fiyatı 40 liraya. Birinci kalite sucuğun fiyatı da 22 liraya gerilemiş. Fiyatlardaki düşüş tüketiciyi de harekete geçirmiş. Özellikle Aralık ayında talepte %50'ye varan artış olmuş. Tüketici fiyat düşüşlerini fırsat bilip karışık ya da yağlı sucuk yerine birinci kaliteye yönelmiş bir sektör analizi olarak değerlendirebiliriz bu haberi. Efendim Milliyet Gazetesi'nin Ankara ekine baktığımızda et fiyatlarının düştüğüne ilişkin bir başka haber daha görüyoruz efendim. Ette yaşanan fiyat düşüşünün sucuk ve pastırma fiyatlarına yansımasının gerçek düşüşün göstergesi olduğunu belirten Ankara Kasaplar Odası Başkanı Fazlı Yalçın da fiyatların inmesi sonucu talep ve üretimin artmasını bekliyoruz şeklinde bir açıklamada bulunmuş. Büyükbaş karkas kesim kilogram fiyatı 18,5 liradan 16 liraya gerilerken birinci kalite pastırmanın kilosu 55 liradan 45 liraya. Az önce diğer haber 40 lira diyordu. Sucuğun kilosu da 27 liradan 22 liraya düşmüş. Ankara Kasaplar Odası Başkanı Fazlı Yalçın da böyle söylemiş. Türkiye Kasaplar Federasyonu Başkanı'dır aynı zamanda kendisi. Efendim Türkiye'de Yeni Çağ gazetesine baktığımızda bu sefer et ve akaryakıtta kaçak rekoru haberini görüyoruz. Bunun sebebi de zam gelmesi. İşte bizim zihnimizi bulandıran biraz da bu. Hani hangisine inanacağımızı inanın biz de şaşırıyoruz. Et ve akaryakıtta kaçak rekoru kırıldı. 2010 yılında fiyatı en çok artan ürünler kaçakçıların da gözdesi oldu. Söz konusu ürünlerdeki fiyat artışı kaçakçılık oranlarındaki artışı da beraberinde getirdi. 2010 yılı 11 aylık döneminde bir önceki yılın aynı dönemine göre ele geçirilen et miktarı %1156 kaçak et miktarı, akaryakıt miktarı da %411 oranında artmış değerli izleyiciler. Resmi rakamlarmış bunlar. Sabah gazetesinin Ankara ekine baktığımızda yine canlı hayvan ve özellikle kayısının fiyatının arttığını görüyoruz. Hemen aktaralım sizlere. 2010'un zam şampiyonu canlı dana ve kuru kayısı. Türkiye Ziraat Odaları Birliği'nin bir açıklamasıdır bu. Genel Başkan Şemsi Bayraktar marketlerde 2010 yılında fiyatı en fazla artan ürün kuru kayısı, fiyatı en çok düşen ürün patlıcan oldu dedi. Bayraktar yaptığı yazılı açıklamada Aralık ayı itibariyle üretici ve market arasındaki fiyat farkının bazı ürünlerde %478'e vardığını söyledi. Bu tabii üretimden kaynaklanan bir problem değil bu %478'e varan artışlar. Gıdanın dağıtımı ile ilgili bizim bir problemimiz var. Çoğu ülkede ve dünyada da olduğu gibi ama bizde biraz daha karmaşık o süreç.
Sabah gazetesiyle devam ediyoruz efendim. Yine gıda ürünleri, yine zam şampiyonları. Bir de şöyle bir şey var. Zam şampiyonları da her gazetede farklı olarak değerlendiriliyor. Tabii biraz detayına baktığımızda kimi belli bir dönemi, kimi bütün yılı hesaba katıyor. Tabii sivil toplum örgütlerinin farklı kriterlere göre belirlediği ürünler var. Onlar herhalde biraz ürünlerin böyle çok çeşitli olmasına yol açıyor. Karpuz ve domates yılın şampiyonları oldu. Haberimizin başlığı bu. Bildiğiniz gibi LPG başta olmak üzere mücevher, benzin, mazot hepsi ilk sıralarda ama azalanların ilk sıralarına baktığımızda kışlık sebzeleri görüyoruz. Ispanak %25.5'lik düşüşle fiyatı en çok düşen ürün oldu. Onu %24 ile karnabahar izlemiş. Geçtiğimiz yılın zam şampiyonuysa %138 ile karpuz olmuş. Bu ürünü %118 ile televizyon izlemiş. Bu arada tabii gıda fiyatları yükselen enflasyonun yine aynı nedenle, yani gıda fiyatları nedeniyle düştüğü de haberin üst başlığında kendisine yer bulmuş. Efendim Radikal Gazetesi'nden bir haber aktaracağım sizlere. Yaş çay bedelleriyle ilgili bir haber. Bu da önemli çünkü Karadeniz bölgemizin temel ekonomik gelirlerinden bir tanesi. Bir çay, bir fındık, başka da bir şey yok. Çaykur Genel Müdürü Ekrem Yüce'nin bir açıklaması. Yaş çay bedeli ödemelerinin 6 Ocak 2011 tarihinde tamamen bitirileceğini söylemiş. 13 Mayıs 2010 tarihinde başlayan ve 17 Ekim 2010 tarihinde tamamlanan 2010 yılı yaş çay kampanyası süresince Çaykur olarak müstahsillerden toplam 590 bin ton yaş çay mübaya edildiğini, bunun karşılığındaysa 522 milyon lira tahakkuk ettirildiğini belirtmiş. Yaş çay bedeli için son 3 gün bir kez daha biz buradan hatırlatmış olalım ve son olarak Dünya Gazetesi'nden baharatla ilgili haberimizi aktaralım. Baharat ülkesinde baharat krizi çıktı. Başlığımız bu. Baharat ülkesi olarak anılan ve baharat yoluna ismini veren Hindistan'da soğandan sonra baharat krizi baş gösterdi. Edinilen bilgiye göre Hindistan hükümetinin Hint mutfağının değişmez gıdası olan soğanda fiyatları kontrol altına almak istemesi baharat krizini de tetiklemiş. Baharatların Hint kültüründe ve yeme alışkanlıklarında önemli bir yeri var. Hint baharatı yüzyıllar boyunca değerli olmuş, hatta Orta Çağ'da para yerine bile kullanılmış. Şimdi ise hem Hindistan'da hem de Asya'da enflasyonun önemli bir göstergesi haline gelmiş diyelim ve hemen telefon bağlantımızı gerçekleştirelim. Ziraat düzeltiyorum, Gıda Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Petek Ataman bizlerle birlikte. Efendim hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Geçtiğimiz günlerde ulusal basında bir demeciniz yayınlandı ve bu demeciniz nedeniyle biz de sizleri rahatsız ettik. Dediniz ki son yasayla birlikte yayınlarımızda birkaç kez de konuşma ve detaylandırma fırsatı bulmuştuk. Özellikle bazı işletmelerde mühendis eli çekiliyor. Tabii bunun hem gıda güvenliği hem de istihdam boyutu da var. Sanırım yayınlarımızda dile getirdiğiniz endişeleriniz somutlaşmaya başladı. Ben haberleri okuduğumda böyle algıladım. Doğru mu algılamışım efendim? Buyursunlar.
Umut Bey, çok teşekkür ediyorum öncelikle bu konuyu yayınınıza taşıdığınız için.
Estağfurullah. Ne demek, görevimiz efendim.
Evet, ne yazık ki doğru algıladınız. Gerçekten içimiz acıyor bu noktada. Bunu bekliyorduk biliyorsunuz. Birçok kere de bu kaygımızı dile getirmiştik. Özellikle küçük boyutlu gıda işletmelerinde, bilinç sorunu olan gıda işletmelerinde önemli miktarda işten çıkartmalar başladı. Avukatımız sürekli üye arkadaşlarımızla, meslektaşlarımızla görüşüyor, muhatap oluyor. Ve odaya tabii çok yoğun olarak başvurular geliyor. Bunları yönlendirmeye çalışıyoruz. En azından bu aşamada hukuki haklarını sonuna kadar alabilmeleri açısından. Ama siz de çok güzel ifade ettiniz. Aslında bu işin istihdam boyutu belki ikinci planda kalıyor. Asıl önemli olan gıda güvenliği sorunları yaşayacak olmamız.
Hı hı.
Bizim endişemiz bu yönde doğrusu. Sizin
Ağırlıklı olarak o yönde olması tabii ki de çok da mantıklı.
evet, kesinlikle.
Özür diliyorum efendim, biraz rahatsızım, kusura bakmayınız. Şimdi çok teşekkür ediyorum.
Geçmiş olsun.
Şu da önemli. Tabii ki ülkemiz istihdam politikaları açısından son dönemde inişli çıkışlı bir grafik izliyor ama bütün dünyanın sorunu işsizlik ve bizde de %10 dolayında seyrediyor ve öyle de seyredeceğe benziyor. Ekonomik koşullar ne olursa olsun. Bir de bunların içerisine hani çok daha fazla önem vermemiz gereken, çünkü işin içinde bilim de olduğu için bir meslek grubu var. Bu meslek grubunun zaten kısıtlı olan istihdam alanlarının bir kez daha daraltılması ve belki biraz daha önemlisi bu daraltmanın da küçük esnafımızı koruyucu tedbirler bütünü içerisinde değerlendirilmesine nasıl bakıyorsunuz efendim?
Aslında tam da bu noktayı vurgulayacaktım.
Kusura bakmayınız böldüysem.
Estağfurullah. <laughs> Öncelikle küçük esnafın korunması yaklaşımı bizim açımızdan çok doğru değil. Çünkü bizim önerdiğimiz sistemlerde, ki bunların dayanakları olabilirliği vardır, biz bu yükün esnafın üstünde olmasını önermiyoruz zaten, maddi yükün.
Hı hı.
Ama esnafın farkındalık sorunu var. Bunu da hepimiz biliyoruz. Siz geçen hafta programlarınızın birinde aflatoksin, mikotoksin sorununu irdelediniz.
Evet efendim.
Ne kadar önemli olduğunu, ne kadar net bir kanserojen olduğunu konuştunuz orada hep birlikte. Ama ben bir küçük işletme sahibi biliyorum ki ürününde aflatoksin çıktığı zaman alın bakın faturalarıma, ben aflatoksin almadım, içine de katmadım diyecek kadar cahil. Ve bu cahil insanların ürettiği gıda maddelerini biz çocuklarımıza tükettireceğiz bundan sonra. Bunun çok vahim olduğunu düşünüyorum. İşsizlik konusunda haklısınız. Her mesleğin ne yazık ki payına düşen bir miktar var. Çünkü sıkıntılı bir süreç, sıkıntılı bir ülke. İstihdamla ilgili zaten sıkıntılar var. Ama bu gıda güvenliğiyle örtüşen bir sorun haline geldi. Belki biraz daha net anlaşılır diye şöyle vurgulamak istiyorum.
Bir inşaat mühendisi, bir mimar varlığı olmadan yapılan binalar ne kadar güvenliyse, işte mühendis olmadan üretilen gıdalar da o kadar güvenli. Bunu bu şekilde algılamamız lazım.
Yani temelden yıkılmayalım diyorsunuz sizin verdiğiniz örnekten hareket edersek.
Evet. Evet.
Efendim çok teşekkür ediyorum, sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Tabii bir dakika daha ayırırsanız çok seviniriz. Dediniz ki bizim somut önerilerimiz var. Hani istihdam boyutunda küçük esnafımıza da yük getirmeyecek öneriler bunlar. Mesela sizin için ülkemizin şartlarını düşündüğümüzde en geçerli olabilecek olanı şöyle çok kısaca aktarabilir misiniz efendim bize?
Çok teşekkür ediyorum Umut Bey.
Estağfurullah.
Biliyorsunuz Avrupa Birliği'ne tam üyelik sürecindeyiz ve müzakereler devam ediyor. Bu noktada Türkiye'deki gıda güvenliği sorunlarının özellikle işletmelerden kaynaklı, işletmelerin koşullarından kaynaklı sorunların çözümü için belli bütçeler ayrılıyor. Bu bütçelerin bir kısmı Avrupa Birliği fonlarından geliyor. Son derece yetersizdir. Yeterli olduğunu söylemek mümkün değil. Ama bu ülkenin de kendi kaynaklarından ayırması gereken bir bütçe var. Biz diyoruz ki nasıl bütün köylere tarım danışmanlığı hizmeti götürüyorsak kamu bütçesinden, ki bu son derece doğrudur, yapılması gereken bir uygulamadır, altyapısını düzgün oluşturarak, aynı uygulamanın bir benzerini belli boyutun altındaki gıda işletmelerine yapabiliriz. Belli bölgelerden sorumlu, belli işletmelerden sorumlu gıda danışmanları atayabiliriz. Bunun bütçesi kamudan çıkar ve bu insanlar gidip o işletmelerdeki her türlü gıda güvenliği sorununu çözmekten, onlara teknik destek vermekten sorumlu olurlar. Biliyorsunuz sorumlu yöneticilik uygulamasının belli sıkıntıları vardı. Hiçbir zaman sıkıntısız olduğunu söylemedik.
Evet.
En önemli sıkıntısı da belki bu arkadaşlarımızın, sorumlu yönetici arkadaşlarımızın ücretlerini işverenlerinden alıyor olmalarıydı. Çünkü o zaman yapmak istedikleri belli şeyleri yapamıyorlar, işverenlerine karşı sözlerini dinletemiyorlardı. Yeni önerdiğimiz bu sistemle, bu yeni değil aslında, arada da farklı formüllerle önermiştik.
Hı hı.
Bu sistemle aslında bu handikap da aşılacak Ve direkt bakanlığa düzenli olarak raporlama sağlanabilecek.
Anladım.
Bu yönde çalışmaların yapılmasının çok gerçekçi olacağını düşünüyoruz.
Sayın Ataman çok teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun, var olun.
Ben size teşekkürler ediyorum.
Yayınımıza katıldığınız için çok sağ olun.
İyi yayınlar diliyorum.
Gıda Mühendisleri Odası Başkanı Sayın Petek Ataman bizlerle birlikteydi.
Tekrar birlikteyiz değerli izleyicilerimiz. Programımız sohbet bölümümüzle devam edecek ve çok değerli iki misafirim var. Hemen takdim edeyim kendilerini sizlere. 9 Eylül Üniversitesi Deniz Bilimleri ve Teknolojisi Enstitüsü öğretim üyesi Profesör Doktor Doğan Yaşar hocamla tarım stratejisti iş kadını Züleyha İnci Atıcı hanımefendi bizlerle birlikte. Efendim hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
Merhaba.
Hocam ben küresel ısınma dedikçe biz soruları öyle yazdıkça siz dediniz ki hayır, bu buzul çağı, buraya doğru gidiyor dünya. O yayınlarımızı dinlemeyenler ya da bilgilerini tazelemek isteyenler olabilir. Ben çok kısaca beni tekrar bu konuda açıkçası yanlış, yalancı düşünmenizi rica ediyorum. Ben diyorum ki küresel ısınma, kuraklık olacak, tarım etkilenecek.
Ya
Siz diyorsunuz ki hayır, buzul çağı. Hadi buyurun hocam.
şimdi önce Eylül ayında son 30 yılın en sert kışı geliyor dendi. Sonra da son 1000 yılın en sert kışı geldi dendi.
Evet. Dendi.
Son 1000 yılın en sert kışı olamaz. Bu mümkün değil. Çünkü son 1000 yılın en sert kışı olabilmesi için iki önemli doğa olayının gerçekleşmesi lazım. Bir tanesi çok büyük bir volkan patlaması, bir diğeri de meteor. Ne meteor düştü ne de çok büyük bir volkan patladı. Yani son 1000 yılın en soğuk kışı olamaz. Çünkü dünyada yazı olmayan yıllar vardır. Yani yaz yaşanmayan yıllar vardır.
Hı hı. Yıllar var.
Böylesi soğuk. Bu yaşadığımız olay bizim 70'ten sonra ilk defa bir Arktik osilasyon dediğimiz bizim bir döngü vardır. 70'li yıllarda oluşmuştur. Şimdi bir daha oluşuyor aynı döngü. Çok sert soğuğa neden oluyor. Yani Kuzey Avrupa'nın bugün donmasının nedeni o.
Hı.
Yani bu nedenle oluyor. Ve çok da beklenmedik bir şey değil zaten yani. 70'li yıllarda oldu. Şimdi de <clears throat> olacak. Biz aslında bir mini soğumayı biz 2020'den sonra bekliyoruz. Gerçek anlamda bir mini soğuma. Bunlar bir dönemdir.
Peki hocam, özellikle Amerika'da ve Avrupa'da son zamanlarda gördüklerimiz daha işin başlangıcı anlamına gelir mi bu söylediğiniz?
Yok, bu münferit bir olay.
Anladım.
Eğer örneğin mesela 1954 yılında bizim İstanbul Boğazı buz tutmuştu.
Hı hı.
Elde bir yıllığına mahsus yani.
Yürüyerek geçmişler, evet.
Yürüyerek geçti. Yani <laughs> 29'lu yıllarda geçildi.
Arşivleri karıştırdığımızda görüyoruz.
Yani 29 yıllarda buz tutmuştu İstanbul Boğazı. 54'te bir, yani 54'teki bir münferit.
Hı hı.
Bunun gibi bir dönem yani.
Hı hı.
Bir anda çok sert bir dönem. Ama bir yıllık, bir yılla mahsus bir dönem. <clears throat> Bizim küresel soğuma dönemdir. Yani bir yıldan ibaret değildir. En az bir 10-15 yıl, 20 yıl, 30 yıllık bir süreçtir.
Hı hı.
Bu 100 yıla kadar çıkar bunlar. Biz çünkü ana trend olarak küresel ısınmadayız. Ama zaman zaman sert düşüşler yaşayacağız zaten.
Ama şu anda yaşadığımız şey o mu? Sert düşüşleri mi yaşıyoruz hocam?
Tabii şu anda yok, o daha o döneme gelmedi.
Daha o döneme bile gelmedi.
Biz 2020'den sonra bekliyoruz olayı.
Hı.
2020'den sonra, 22'den sonra işte bugün Finlandiya nükleer santral, 2003 yılında nükleer santral yaptırmaya başladı.
Hı hı.
Ve nedenini çok açık bir şekilde koydu. Basında da aynı şekilde yansıdı bu. Dedi ki Finlandiya benim 2020'den sonra gelecek olan mini soğuma dönemi, çünkü çok ciddi bekleniyor bu dünyada, döneminde benim hidroelektrik santrallerimin buz tutma riskine karşı ben de nükleer santral yaptırıyorum dedi.
Hı hı. Hı.
Ve 1986 Çernobil'den sonra ilk nükleer santral Finlandiya'nındır. Ve şu anda 40'tan fazla nükleer santral dünyada inşaat aşamasında. Son 3-4 yıldan beri.
Yani ülkeler politikalarını ona göre şekillendirsin derken zaten buna başlamışlar. Somut örneklerini de şimdi siz veriyorsunuz.
Tabii tabii. Doğrudan şey de değil.
Anladım.
Yani 2020'den sonra aynı şekilde Pentagon'un Bush'a olan bir uyarısı vardır. Gene 2004'lü yıllar basında bayağı yer almıştı bu olay.
Hı hı.
İşte buzullar İngiltere'ye kadar gelecek ve bir mega kuraklık yaşanacak diye Pentagon uyarı yaptı. Yani bu basında da bayağı oldukça bir yer aldı.
Anladım.
Bakın bütün dünya 2020'den sonra bir soğuma bekliyoruz. Biz de bekliyoruz zaten yani. Bizim de beklentimiz de 15 yıldan beri derslerimizde biz bunu zaman zaman işleriz yani 2020'den sonra tehlikeli bir dönem diyoruz biz onlara.
Hı hı.
Küresel ısınma dönemleri tehlikeli değildir. Küresel soğuma dönemleri tehlikelidir. Tam terstir. Bizim bilinçaltımıza küresel ısınmanın bir kuraklık getirdiği gibi bir şey yerleştirildi Türk halkı.
Evet, küresel ısınma ve kuraklık. Çoğu cümle böyle başlıyor.
Evet. Ama tam terstir. Isınma demek yağmurun artışı demektir, yağıştır. Her bir derece ısınmada yağmur %2 gibi artar.
Hı hı.
Onu örnek de vereyim. Yani bir tencere suyu alın, ateşin üzerine koyun. Ateşi ne kadar çok açarsanız buharlaşma o kadar çok olur. Yağmur da zaten temeli buharlaşmadır. Ne kadar çok atmosfer sıcak olursa o kadar çok denizlerden buharlaşma olur ve o kadar çok yağmur yağar zaten.
Yağmur yağar Asya.
Çok da basittir bu.
Çok da basit bir mantık dediğiniz gibi ama
Bu gerçek bilimde zaten biz küresel ısınma dönemlerine yağmur çağı deriz zaten. Yani küresel ısınma dönemlerine biz gerçek bilimde hastanede zaten yağmur çağı deriz.
anladım. Şimdi bir ısınma söz konusu, çok geniş bakarsak, uzun süreli bakarsak. Onun altında bir buzul çağının başlangıcına doğru yavaş yavaş biz gidiyoruz.
Tabii ana trend. Onun altında bir evet gidiyoruz.
Bu son yaşadığımız olayların da belki bunun başlangıcı ama lokal olaylar olarak değerlendirilebilir. Asıl tehlike ise eğer 2020'den sonra.
2020'den sonra gelecek.
Hocam şimdilik bu kadar yeter. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Şimdi Züleyha Hanım, önemli olan tabii burada bunun hayatımızı nasıl etkileyeceği. Tabii hayatımız derken hani bu sokakta yürürken düşme sayımızı arttırıp arttırmayacağı değil tabii ki. Çok daha büyük küresel ölçekte bakmak zorundayız ve hem sağlıklı yaşamak hem de açıkçası belki öyle bir döneme gireceğiz ki sağlıklı yaşamak ikinci planda kalacak. Doymak için bir şeyler yapmak zorunda kalacağız. Belki çok sert savaşlar vereceğiz. Savaş derken illa topla, tüfekle, kılıçla olanı söylemiyorum tabii ki. Siz hocamın anlattığı bu iklimsel değişiklikler, doğru ifade değil mi hocam?
Doğru.
İklimsel değişikliklerin özellikle Tüm dünyada önce sorayım. Tarımsal üretimi nasıl etkileyeceğini düşünüyorsunuz? İşte hocam bazı ülkelerin aldıkları önlemleri söyledi. Onlar enerjiye yönelikti. Acaba tarıma yönelik bu tarz eylemler, projeler, politikalar var mı bizim göremediğimiz ama sizin bir tarım stratejisti olarak bize aktarmak istedikleriniz, buyursunlar efendim.
Şimdi <clears throat> hocamın görüşlerine saygı duyuyorum. Tabii benim bakış açım tamamen farklı bir yönden.
Hı hı.
Şimdi hocam dedi ki, ben not aldım buraya. Sıcaklığın 1 santigrat derece artması dedi.
Hı hı.
Buharlaşmayı tetikler. Tencere örneğini de verdi. Doğru. Ama çok suyun çok verim olmadığını bir kere görmemiz lazım.
Hı hı.
Şimdi suyun zamanı da çok önemli. Meteorolojik kuraklık var, hidrolojik kuraklık var, tarımsal kuraklık var.
Kuraklık var.
Şimdi meteorolojik ve hidrolojik anlamdan bol bir yıl geçirmiş olabiliriz. Ama tarımsal anlamda bir kuraklık varsa o zaman biz kuraklıktan bahsedebiliriz tarım açısından.
Hı hı.
Bunu da nereden ele alıyoruz? Şimdi bitkinin belli dönemlerde suya ihtiyacı vardır. Bu vejetatif aksam, yani yeşillik dönemi deriz, kardeşlenme der çiftçi buna.
Hı hı.
Kardeşlenme döneminde eker, biker, diker, bekler, suyu görmez, gübreyi de atar, gübre de mahsulü yakar ve çiftçi ne kadar yağış yağarsa yağsın kuraklık olur.
Hı.
Şimdi Rusya, Hindistan, Pakistan buğdayda başı çeken ülkelerdir. Ve aslında tarım politikasını ya da gıdanın gidiş yönünü buğdayın varlığı belirler. Şimdi bizim belli oranda 190-192 milyon ton civarında bir buğday ihtiyacımız var. Bunun altına düştüğümüz zaman ne yaparız? Dışarıdan getiririz, ithal ederiz. Burada benim ticari kimliğim devreye giriyor. Şimdi ülkeler kişi başına gelir miktarını hesaplar. Bir kişiye buğday oranında 225-230 civarında bir oran düşer.
Tüketim değil mi?
Bir yıl içerisinde.
Evet efendim.
Çünkü buğdayın hemen hemen girmediği nokta yok.
Hı hı.
Bunu hesaplar, bunun altına üstüne bakar, ithalat ya da ihracat yapacağına karar verir. Şimdi Pakistan, Rusya'dan sonra buğday konusunda söz sahibi bir ülkedir. İşte bol yağış yağdı, biz onlara yardım ettik.
Evet.
Nereden baktığımız ya da neyi düşünmek istediğimizi çok iyi belirtmemiz gerekiyor. Hocamın aslında belirtmek istediği bu. Tedbir almalıyız. Ben buraya ilk programa çıktığım gün Obama bir açıklama yaptı Amerika'nın Disclose TV'sinde. Dedi ki, ey Amerikan halkı, bak bolluk içinde yaşıyorsunuz, her şey dört dörtlük, bu böyle devam etmeyecek. Bunun kaynakları var, kaynakları güzel kullanın. En büyük kaynak da aslında enerji. Her şeyi enerji destekler. Enerjiniz yoksa, ben şu anda burada konuşuyorsam, buraya sabah kahvaltımı yaptım, daha önce de yemek yedim ve bir enerji birikimiyle geldim ve konuşabiliyorum.
Benim konuşmam da bir enerji. Gıdanın da bir enerji olduğunu, insanların arabalarına nasıl mazot koyuyorsa kendilerine de mazot koymaları gerektiğini, bunun bir yaşamsal ve karbon devri dediğimiz, bitkiler ne işe yarar? Bitkiler bize karbon sağlarlar. Karbon bizim hayatta kalmamızı sağlar. Bitkiler, denizdeki planktonlar, bildiğimiz tabii bilmediğimiz ne kadar canlı var ki bize bunları sağlıyorlar.
Neler var tabii ki.
Karbondioksit beni zehirlerken bitkide rahmet oluyor ve gıda oluyor. Karbonla beraber ben yaşamaya devam ediyorum. Karbondioksit gazı belli oranda gökyüzünde artmaya başladığı zaman gökyüzü kızıllaşır, kırmızı bir renk verir. Benim öleceğimin habercisidir ama bitkiye geldiği zaman bu, bitkiye geldiği zaman karbondioksit karbon bağlar, besin yapar.
Hı hı.
Bizim yediğimiz domates, hıyar, buğday, arpa, aklınıza gelebilecek her şeye dönüşür.
Ne gibi? Peki efendim, şu anda yaşadığımız süreç nedir? Özellikle bu son dönemde yaşadığımız iklimsel verilere baktığımızda bütün bu anlattığınız döngünün bozulacağına mı işaret ediyor sizce?
Şimdi iklim konusunda söz sahibi hocamız burada oturuyor. Benim sadece ben tarıma yansımalarını söyleyeyim.
Tarıma yansımalarını konuşabilirsek, evet.
En son zamanda sabahla not almıştım.
Hı hı.
Şimdi ben kendim de çok meraklı bir insanım. Ticaretim gereği de çok geziyorum. Bu uluslararası da olabiliyor, ülke içinde de olabiliyor. Sırf duyduğum bir şeyin aslını öğrenmek için orayla bir şekilde masraflarımı da kurtarmak adına ticaret yapıyorum, gidip orayı görmek için.
Hı hı.
Antalya'nın Demre'sinde gittim. Portakal ağaçları bu mevsimde. Bir tarafta portakal var, bir tarafta yeniden çiçek açmış. Hatay'ın Erzin'inde erik hasat edildi. Normalde Mart sonunda hasat edilen erik bu ayda hasat edildi.
Yani şaşırdı bitkiler.
Sonra bu Kulu vardır, buraya çok yakın. Evet, elma ağaçları çiçek açmış.
Konya, evet.
Giresun'da kiraz ağaçları çiçek açtı. Şimdi benim söylemeye çalıştığım, her şeyin doğru olduğunu söylemiyorum ben.
Hı hı.
Doğru olduğunu da iddia etmiyorum. Ama insanlara sadece şunu söylemek istiyorum. Lütfen biraz sağınıza solunuza bakın, geçmişinize bakın, durumunuzu değerlendirin. Neler oluyor bir değerlendirelim. Az önce siz konuşmanızda dediniz ki Pentagon işte uyarılarda bulunuyor. Altını üstünü değerlendiriyor, insanlara uyarılarda bulunuyor. Biz de acizane Pentagon değiliz ama diyoruz ki insanlara lütfen biraz dikkatli olalım. Konuşulanları kulak ardı etmeyelim. Oturalım, araştıralım. Ulaşamadığımız şeyleri ulaşabilen insanlardan danışalım. Hocam gibi yetkili ağızlara ulaşalım. Neler oluyor, biz ne yapmalıyız?
Az önce verdiğiniz örnekler neyin olacağının ya da olduğunun işaretidir? Ağaçların erken çiçek açması örneğin.
Şimdi bitki insan gibidir, canlıdır.
Ve belli dönemlerde canlılığını tetikleyici unsurlar ortaya çıktığı zaman yeşeriverir. Ama arkasından soğuk bir hava gelirse ölüverir. Onun ölmesi demek bizim beslenemememiz demek. Bitkilere çok iyi bakmamız gerekiyor. Şimdi ben bir iş yeri sahibiyim, bir patronum. Benim patron yapan nedir biliyor musunuz? O benim iş yerimde çalışan işçilerimdir.
İşçidir.
Eğer benim işçilerim olmazsa ben patron olamam. Biz insanlıkta yaşayabilmemiz için ve yaşamsal sürekliliğimizi devam ettirebilmemiz için de bitkilere ihtiyacımız var. Bitkilerimiz ölüyor ve bitkilerimize yanlış gübre veriyoruz, yanlış ilaç veriyoruz, iklimleri takip etmiyoruz, belli tedbirleri almıyoruz. Şimdi önceden, şimdi hocam tabii konuştuğu zaman daha net ifade edecek, bir takım iklimsel verileri, bir takım verileri takip ederek hareket etmiyor çiftçilerimiz.
Belki o verilere ulaşma yolları kısıtlıdır. Onu da belki konuşalım.
Ulaşma yolları kısıtlı da olabilir. Biz bu verileri ulaşmayı sağlamalıyız. Aynı zamanda